Bugünkü konuğumuz ünlü sinema oyuncusu Yalçın Dümer. İstanbul'dan misafirimiz. Yalçın abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Yani çekimde sigara içiyorum ama bunun bir sebebi var.
Evet.
Çünkü kurtulmak için yanınızdayım.
Bugün sigara bırakmak için buradasın, değil mi abi?
İnşallah. Yani tek sana güveniyorum.
<laughs> Teşekkürler.
Çok bırakmak istediğim halde bırakamadım. Yıllardır.
Kaç yıldır içiyorsun Yalçın abi?
Vallahi net olarak aslında 30 ama 40 senedir içiciliğim var. Ama ilk 10 sene işte Galatasaray'da basketbol oynarken çok az içiyordum. Öyle sigara içmesini bilmiyordum ya. Özentilik o lise çağlarında falan, üniversite. Ama sonra tiyatroyla beraber maalesef bizim meslekte içilmemesi gerekiyor ama biz ama içiyoruz.
Çok içiyoruz.
Çok içiliyor. Sonra gazetecilik mesleğine yaptım. Gazetede de çok içiliyor maalesef. Artık yani bunun bırakma zamanı geldi. Yakışmıyor bir de bu yaştan sonra sigara.
Peki günde kaç paket içiyorsun?
1,5.
1,5. Peki Yalçın abi, Bu senin son sigaran.
Max yani o da. İnşallah.
Keyifle içebilirsin. Seanstan sonra bakalım nasıl şeyler olacak.
Bakalım.
Hep birlikte takipçilerimizle beraber izleyip göreceğiz.
Tamam.